Merhaba arkadaşlar. Hız Şeytanı Vedo yine karşınızda. Ay sıkıldım artık her gün kovalamaca kovalamaca. Sabahtan akşama kadar yakalanmayı mı deniyoruz ne diyorum artık bugün arkadaşım yok. Anam. Hala da tuzaklar koyuyor. Yazık sana komşu. Arkadaşın yok ki. Aa geldim. Ne oluyor lan? Ben arkadaşlar gelmiş. Ay arkadaş olmaya geldim komşu. Senin hiç misafirperverliğin yoktu zaten. Daha da olacağını zannetmiyorum. Bu ne, maç mı izliyorsun, o ses ne? Al bunu. Pardon arkadaşlar, sabah olduğu için biraz böyle. Şimdi buradan böyle yapacağım. Hop hop. Tamam lan, yüzüme kapanmıyor ki. Ha, aa. Yine eski döndü. Evet, burada bir parti varmış. Arkadaşları varmış insanların. Komşunun arkadaşı yok ama. Faal yok. Kapı aç. Aa. Allah. Allah. Komşu. Komşu. Komşu arkadaş olmaya geldim. Merhaba. Yakalayacaklar. Arkadaşlar neden yakalamıyorsun ya? Arkadaşlar birbirini yakalamaz ki. Zaten burada arabalarda ya çok ne olduğunu gördünüz mü? Sanki az önce araba uçtu ama. Taksi istiyorum.
Taksi istiyorum. Taksi istiyorum. Taksi. Ne oluyor lan? Sen benim mahalleme mi yakaladın? Allah. Tamam, ben de seni evine giderim. Sen beni şimdi artık düşmediğin için. Aa, ne oldu tabii. Güzel tahmin etsem oldu, hadi ağlasana hadi. Ay, kapatırız diyoruz işte. Hocam ben bunu alıyorum. Uçuruyorum. İnşallah kafasını düşer. Tamam, o eğer oranın camını kırar. Böyle. Ben nereninkini açtım? Ha, ben hep bu karşıda olur zannettim. Ha, burada ne var böyle sabahtan beri bunu göremedim. Tamam. Kaydı başlattım. Merhaba arkadaşlar. Bugün zengin oldum. Binlerce tane kamera aldım. Ve artık komşu beni izleyemeyecek. Komşu ben... O ne ya? Burada bir şey var ama. Bir yerde de yok. Anlayamadım. Benim buna bir çok. Benim buna bir çözüm bulmam lazım. Ben bunları kapatsam. Tamam. Bir de tamam, artık kameralarına ulaşamayacağım. Anam yere düştüm. Ha dostlar, dostlar yardım yok mu? Sana sabahtan beri yardım etmeyi deniyorum ama izin vermiyorsun ki. Kapanıyor mu? Bekle. Tamam.
Yes, what is it? My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wondered if you Well, I am rather busy.
Allah. Arkadaşlar bugün videoyu bu arada bitireceğim. Pardon, biraz kısa bir video oldu. Kısa olduğu için birazcık şeydim, sarsıldım ama yine de bay bay.